Merhabalar sevgili arkadaşlar, YouTube kanalım, değerli takipçilerim, hem YouTube'dan hem Instagram'dan beni takip edip elleri dert görmesin o güzel yorumları yazan, beğenileri yapan benim canlarım, nasılsınız? İyi olduğunuzu düşünerek e, stressiz bir beslenmenin nasıl olacağı konusunda sizlere bilgiler vermeye geldim. Biraz da stresinizi alayım diye şöyle enerjik güzel bir giriş yaptık aslında. Şimdi, e, bizim için önemli olan bir dönem. Nedir bu dönem? Stres dönemleri. Şimdi bu döneme neden girdik? Niçin girdik? Ben şimdi buraya çıktım ama <laughs> nasıl çıktım? Bu dönemde bu gerçekten bizim aslında yönetebileceğimiz bir stresse nasıl beslenmeniz gerektiğini anlatacağım. Ama gerçekten bizim yönetemeyeceğimiz bir stresse, yani artık çok denediniz, evet yeri geldi bir bağımlılıkla, ne bileyim belki alkolle, belki yemekle bunu kapatmaya çalıştınız ama olmadı. Bu artık taştı ve fizyolojinizi etkileyecek boyuta geldi. O yüzden bunu zaten tek başımıza yönetemeyeceğimiz için mutlaka bir terapi ya da mutlaka bir farklı bir uzmandan, farklı o alanın uzmanından görüş alarak ilerlemek gerekir. O dönemlerde stresi daha e, hap olabilir, antidepresan ya da ne bileyim nefes terapisi olabilir ya da ne bileyim psikoterapi olabilir. Neyle idare ettiğinizi düşünerek ona göre diyet reçeteleri hazırlamak, sağlıklı beslenme reçeteleri hazırlamak gerekir. Çünkü bazı antidepresanlar kilo aldırabilir, bazı antidepresanlar zayıflatabilir. Antidepresan alma boyutlarında ya da nefes terapileri boyutlarında ya da psikoterapi boyutlarında kendinizi kötü hissettiğiniz günler gerçekten buzdolabının kapağını açıp her şeyi ağzımıza tıkıştırırken kendimizi bulabiliriz. Dolayısıyla böyle minimalize e, stresi kontrol etmek için ben bir şeyler anlatacağım ama diğer boyutta bir şeyler yiyorsak mutlaka bir uzmanla, çünkü o yemeğe devam edeceksiniz anlamına geliyor, o boyut ilerleyecek anlamına geliyor. Mutlaka bir uzmanla çalışmanız gerekir. O boyutta çünkü düzenli sağlıklı beslenme reçeteleri hazırlanması lazım. Ama gel gelelim o gününüz kötü geçti. Patronunuzu boğmak istiyorsunuz, çalışanınıza çok kızdınız, kocanızla sorunlarınız var, çocuk hastalandı, kendinize ayırdığınız tek bir vakit yok. Artık hani kendi yönetebileceğiniz ama nasıl yöneteyim dediğiniz bir noktadasınız. Orada stresle baş etme faktörünüzü yemek olarak planladınız. Keşke planlamasanız. Hani keşke bir çıksanız, yürüseniz, serotonin biraz artsa, melatonin desteklese onu ve o yürüyüşle birlikte daha iyi hissetseniz, daha huzurlu hissetseniz ya da keşke spora gitseniz ya da kitap okusanız, müzik dinleseniz, dans etseniz. Ama bunların hiçbirini yapmıyorsunuz ve yemek yiyorsunuz diyelim ki. Gittiniz eşinize kızdınız, akide şeker çiğniyorsunuz. Gittiniz çocuğa kızdınız, cips yiyorsunuz. Ya da hiçbir şey olmadı. Gerçekten Me time dediğimiz o kendimize ayırdığımız vakit kaldı. Yine tüm günün stresini o me time'da atacaksınız. Oturdunuz, tatlı tuzlu bir şeyler karıştırıp yiyorsunuz. İşte o noktada elinizdekini hemen bırakın. <laughs> Bu videoyu açın. Kontrol mekanizmasını kendinizde geliştireceksiniz. Gerçekten yönetemediğiniz ve ağır bir stres faktöründeyseniz izin vereceksiniz ve yiyeceksiniz arkadaşlar. Yiyeceksiniz, bu yanlış değil. Çünkü bizim tıpta bile die-off dediğimiz bir sendrom vardır. Yani kötü bir şeyler ölsün ve yerine iyileri konsun diye mutlaka bir şeyleri yok etmek gerekirse o depresyon majör ya da minör depresyon durumu, bilemiyorum ne olduğunu ama sizin yönetebildiğiniz kısmında bırakın yiyin. Ağlıyorsunuz, cips sıkıştırın. Yetmedi mi? Kola da için. Yetmedi mi? Tatlınızı da yiyin. Dolana kadar yiyebilirsiniz. Fakat o düştüğünüz yerden ertesi gün kalkacaksınız. Sizler Nilay Keçeci'nin takipçilerisiniz. Kalkacaksınız, tutunacaksınız ve diyeceksiniz ki bugün yemiyorum ve diyetime devam edeceğim. Ha o günde mi olmadı? İkinci günde düşün. Üçüncü günde düşün. Bir hafta düşün. Ne kadar daha uzun düşebilirsiniz ki zaten? Çünkü bu hayat sizi zaten kaldırmakla yükümlü. Ne kadar mutsuzluk varsa hayatın içinde o kadar da mutluluk var aslında. Zaten mutsuz olan günleriniz bu mutluluğu getirebilmek için aslında e, mutsuz bir şekilde yaşandı. Canım hocam, Selen hocam, nefes terapilerini aldım hocam. Herkese net tavsiyemdir. Onları da anlatacağım zaten bir gün. Ee, burada böyle uzun uzun anlatmak istiyorum. Belki de hatta onu konuk bile alabilirim. Hani böyle güzel de olabilir. Ee, o mesela hep şöyle der. E, Nilay'cığım bu hayatta artılar kadar eksiler de olmak zorunda. Yoksa biz bu duyguları hissedemezdik. Yani biz mutsuz olmasaydık mutluluğun nasıl bir şey olduğunu nereden bilebilirdik ki? Dolayısıyla bunu yaşamak zorundayız der. Ve bunlar yaşanmak zorunda olan duygular olduğu için yönetmesi zor olabiliyor. Ee, özellikle ebeveyn kayıplarında ya da çocuk kayıplarında gibi şeylerde, yani hayatta geri dönülmeyecek ve özlemle kapatılabilecek kayıplarda ciddi referans sorunları ya da ciddi sorunlar, kilo sorunları veya benzeri sorunlar ortaya çıkabiliyor. Tekrar tekrar söylüyorum, stres döneminde beslenme, stresli olduğunuz zamanlarda yemeye ama diğer günlerde asla bir şey tüketmemeye dayanır. Ya ben bir aydır stresliyim, ben sürekli yiyorum. Yok, orada bir yanlışlık <laughs> vardır. Sen kendini sürekli streste tutuyorsundur. Düşük titreşimde tutuyorsundur. O yüzden oradan kalkıp titreşimini artık değiştirip kesinlikle formatta bir farklılık yaratmak da senin elinde. Yani çok sevdiğim bir söz vardır benim. Stres ve sıkıntı sivrisinek gibidir. Eğer hiç hareket etmezsen başını üşüşürler. Eğer biraz hareket onların hepsini dağıtmaya yeter diye. E biraz hareket edin arkadaşlar. O stresi atmak için dans edin, dışarı çıkın. Erkek arkadaşın stres yaratıyorsa ondan ayrılın, diğerine birlikte <laughs> olun. Hani bilemiyorum yani. Hani eşiniz stres yaratıyorsa konuşmaya çalışın, ona kendinizi anlatmaya çalışın. İçinize atıp, içinize attıklarınızı yemek, alkol ya da farklı boyutta çıkarana kadar karşınızdakine güzel dillendirerek, içinizdekileri güzel bir dille ifade ederek sizi anlamasını sağlarsınız.
Belki siz de kendinizi öyle daha rahat anlarsınız. Ve bir, iki, üç. Birinde buzdolabını açıp çok stresliyken pilav yerken, diğerinde buzdolabını açıp elma yemeye, diğerinde buzdolabını açıp sadece su içmeye başlamış olursunuz. Bu da sizin beslenmenizi stres döneminde ne kadar düzgün idare edebildiğinizle alakalıdır. Stressiz bir hayat yok. Stres olacak ki mutlu zamanların değerini bileceğiz. Mutsuzluk olacak ki ne hissettiğimizi anlayacağız. Sadece gerçekten kendinizi Selen hocamın tabiriyle düşük titreşimde tutmaya devam ederseniz sürekli düşük şeyler çekeceksiniz. O yüzden yüksek titreşime geçebilmek için düştüğünüz depresyonda biraz çırpının ama lütfen ayağa kalkın. İzin verin, yiyin ama tekrar ayağa kalkın. Uzun süren şeyleri de ya sporla ya gerçekten terapi yöntemleriyle ya da kendinize en iyi terapi arkadaşlarınızla buluşup belki stres atmaktır. Kendinize yeni şeyler bularak yok etmeye çalışın. Kendinize zaman ayırın. O zaman gerçekten bu stresi birazcık daha egale edebileceksiniz. Tabii ki ben tekrar ediyorum, yönetilebilir stresler için konuşuyorum çünkü bu benim alanım değil. Ben stresli olup yemek yiyen tayfa için bunları anlattım. Çünkü hepimiz yiyoruz streste yemek. Ben de yiyorum. Önce ne yediğinizi tespit edin. Tatlı mı, tuzlu mu, hamur işi mi? Sonra onun en ağırını yiyip yavaş yavaş onu hafifletmeye çalışın. Sonra tarz değiştirin. O tatlıyı bir daha almayın, tuzluya bir geçin. Yani istemeye istemeye yiyin ama mide dolduğu için tekrar istemesin. Sonra işte bir hamur işine geçin. Sonra ulan hepsini yedim zaten dediğiniz noktada bu olayı kapatın. Ertesi gün kalkın, yeni bir güne, nefes alan kuşların, böceklerin <laughs> olduğu bir güne kalkın. Kabak detoksuyla bir merhaba deyin güne. Bak hiçbir şeyiniz kalıyor mu sizin? Hiçbir şeyiniz kalmaz, merak etmeyin. Streste beslenme çok önemlidir. Kendiniz nasıl yöneteceğinize karar verdiğinizde sadece stresi değil, hayatınızı da yöneteceksiniz. O yüzden bu konularda beslenme, psikoloji ya da stres konularında yardım almaktan ya da stresliyim demekten de çekinmeyin. Ben en büyük hatayı yıllarca bu noktada yaptım. Stresli değilim, baş edebilirim, ben güçlüyüm, herkes ayakta tutmalıyım otokontrolü en sonunda manyaklaşmama <laughs> sebep oldu kendi tabirimle. Yönetemediğim bir noktada kendimi tuvalette ağlarken buldum ve o gün Selen Hoca ile tanışıp hayatımın tamamını değiştirdim. Ona da buradan bir kez daha teşekkür etmiş olayım bu noktada. Kesinlikle hiçbir terapi yöntemine inanmayan bir Nilay Keçeci olarak, yardım aldığımı kocama bile söylemeyen Nilay Keçeci olarak şimdi bangır bangır ben kafayı üşütmek üzereyken nefes terapileriyle geri döndüm diyorum. Hepinize de tavsiye ediyorum. Bu videoyu da burada noktalandırıyorum. Yanlış konuştuğum için bile strese girmiyorum. Düşünün artık yani, yoksa nasıl linçleneceğiz yani. Hepinizden kocaman bir beğeni ve takip rica ediyorum. Instagram'dan da görüşmek üzere arkadaşlar. Merak ettiğiniz konuları YouTube'da yorumlarımın altına yazarsınız. Bir sonraki çekimlerimizde onlara değer vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere.